Crohn hastalığının tanısında kullanılan Lennard-Jones kriterleri, hastalığı diğer inflamatuar bağırsak hastalıklarından, özellikle ülseratif kolitten ayırt etmek için geliştirilmiş klasik bir tanı yaklaşımıdır. İlk kez bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Lennard-Jones tarafından tanımlanmıştır ve klinik, endoskopik, histolojik ve radyolojik bulguları temel alır. Lennard-Jones Tanı Kriterleri bin dokuz yüz seksen dokuz. Crohn hastalığı tanısı için aşağıdaki kriterlerden en az iki tanesinin bulunması gerekir. Birinci segmental tutulum, atlamalı lezyonlar skip lesions. Hastalığın bağırsak boyunca düzensiz aralıklarla görülmesi. Etkilenen alanlar arasında sağlıklı doku alanlarının olması Crohn'a özgüdür. İkinci transmural inflamasyon. İltihabın bağırsak duvarının tüm katmanlarını tutması. Bu durum striktür, darlık, fistül ve perforasyon gibi komplikasyonlara yol açabilir. Üçüncü granülom varlığı, nonokazefik. Histolojik incelemede görülen, tüberkülozda görülenlerden farklı olarak kazeifikasyon içermeyen epiteloid hücreli granülomlar, Crohn için ayırt edicidir. Dördüncü radyolojik bulgular. Özellikle baryum ince bağırsak grafisi gibi yöntemlerle saptanan segmental tutulum, fistül, striktür gibi Crohn'a özgü bulgular. Beşinci perianal lezyonlar. Anal fissür, fistül, apse gibi perianal komplikasyonlar Crohn hastalığında sık görülür ve tanıda önemli destekleyici unsurlardır. Bu kriterler, özellikle klinik pratikte Crohn hastalığını ülseratif kolitten ayırt etmekte oldukça yardımcıdır. Günümüzde tanı daha ileri görüntüleme ve endoskopik yöntemlerle konulsa da, Lennard-Jones kriterleri hala temel referanslardan biri olarak kabul edilmektedir.